Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bedava hesap verme videosunun dördüncü bölümündeyiz. Şimdi arabalara hemen geçelim. Burada gördüğünüz gibi Tofaş var. Zaten bu normal, her hesapta var. Böyle güzel bir Supra çizimimiz var. Ee, neydi? Unuttum. Ay, eskiden piyasada çok vardı ama artık art, hala var ama az var. Böyle güzel bir polis ışığı da var. Eee Cadillac'ımız var. Olmazsa olmaz. Zaten bu e, <laughs> Cadillac bayağı çok isteniliyor. O yüzden Cadillac da var hesapta. Sonrasında üç yüz elli Z'miz var. Böyle güzel bir robot çizimi herhalde. Ya da Gundam Secret herhalde, bilmiyorum. bin yedi yüz H P Drift'i çok güzel. Böyle bir S R T çizimimiz var Dodge'da. Gayet güzel. S R T çizim diye biliyorum ben tabii ki de. Burada böyle krom e, bir Golf var. Eski kasa. E, Volkswagen. Sonra burada Ronaldo abimiz var. Olmazsa olmazımız yani. Tabii ki de. Ve burada bir Amerikan tırına Doraemon çizimi var. Ama bu çizim normal bir çizim değil. Hemen size göstereyim. Ee, yüklensin. Bakın. Hız hileli. Yani inanabiliyor musun? Amerikan tırına hız hile, hız hile yaptım. Eskiden vardı. Yani artık gelmesin diye dua ediyordum. Ama artık hiç gelmiyor. Yani bu da nadir bir şey. Azıcık sürelim bari, o kadar çıkmışız. Arabanın motoru da bozuldu. Çıkalım ya. Neyse hemen sonraki arabamıza geçelim. Ne yapayım abi? Bir tane arabam var. Burada böyle bir sade otobüsümüz var. Ee, çizim bulamadım. Ama otobüsümüz var burada. Gene de güzel bir şey ve bin coin. Burada en nadir arabamız. Land yok, Alfa yok. Le, aynen. Land Rover'a güzel bir çizimimiz var. Yani bayağı nadir, en sevdiğim çizimlerden biri. Burada Honda olması lazım diye biliyorum. Honda'ya böyle güzel bir çizim var. Gerçekçi. Sonra burada sonra hemen burada gene Rolls Royce'umuz var. Azizem çizimi. Sonra şöyle bir Mercedes'imiz var. Bu da çok güzel bir çizim. Yani zaten bu A M G model, modeline motor çizimi zor bulursun. Yani nadir. Bir de e, hileyle getirilmiş spoiler var. Yani full artı full araba. Herkeste var bu B M W zaten ama olmayanlar da var. Yani gene de e, böyle bir B M W var. Chrome.
Sonra böyle bir Bugatti'miz var. Gene nadir çizimlerden Takata çizimi diyebiliyorum. Çünkü üstünde Takata yazıyor. Araba iki bin H P Chrome full. Ee, şimdi hemen birazdan araba e, şey yapacağız. Hesabın şifre ve e-mail'ine geçeceğiz. Şöyle arabaları tekrardan size bir göstereyim. on beş araba var. Hemen geçelim. Hesabın bakın hesabın şifresi sol üstte, e, e-mail'ı zaten en aşağıda gözüküyor. Ha, alana hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki e, bedava hesap videosunu ne zaman yaparız bilmiyorum.